Herkese merhaba. Bugün doğru hedefler belirleme konusu hakkında konuşacağız. Şimdi intro. 3 videodan oluşacak olan bu serimizin birincisi doğru hedef belirleme, ikincisi 2021 yılı hedeflerimiz, üçüncüsü de 2020 yılında yaptığımız hatalar. Bu videolar sizlerle olacak. Takip etmenizi öneririm. İnternette gördüğüm birkaç tane yanlış hedeften bahsetmek istiyorum size. İngilizce öğren, kendi işini kur, sabahları erken kalk, sağlıklı beslen, sevdiklerine vakit ayır, spora git, bakımlı ol, günlük tut, sosyal medyayı azalt.
Tamam, hedefler bence gayet iyi.
Hedeflerde bir sıkıntı yok. Asıl problemimiz hedeflerin gerçekçi olmaması. Bir realiteye sahip değiller ve herhangi fiziksel bir şeye dönüşemiyorlar. Peki İngilizce bilmek nasıl fiziksel bir şeye dönüşebilir falan?
Bence sorun kontrol edilebilir olmaması yani yüzdelik dilimi, ilerleyiş falan.
Aynen. Ne kadarını yaptığına ne? Tam doğru kelime seninki.
Aynen.
Güzel.
Tamam.
İnsanlarımız hobilerden uzak duruyor. Çünkü paraların olmadığını iddia ediyorlar.
Öyle.
Paran olmayabilir eyvallah ama hobin mesela diyelim fotoğrafçılık. Bununla gelir elde edebilirsin. Resim yapmak, bununla gelir elde edebilirsin. Yani hobinle aslında sadece para yatırmak yerine bunu bir işe çevirip buradan da para elde edersen hem hobini gerçekleştirmiş olursun hem de maddi açıdan kendini oldukça rahatlatmış olursun. Ülkemizde yapılan en büyük hatalardan biri de kilo verme konusundaki hedefimizi yanlış belirlememiz. Bizim hedefimiz genelde 10 kilo vermek oluyor ama aslında bu oldukça yanlış. Bizim yağ kaybetmemiz gerekiyor. Yağ oranımızı azaltmamız gerekiyor. Yağ oranımızı azalttığımız zaman aslında mutluluğa kavuşacağız. Sadece kilo verdiğimizde olmuyor. Mesela su içmek de <laughs> oldukça yanlış anlaşılan bir hedef. Daha çok su içtiği bir hedefin olamaz yani. Daha çok neye göre daha fazla? Dün bir bardak içmişsindir, bugün içtiğin zaman daha çok içmiş olmuyorsun ya da hedefin 5 litre mi su? Günlük ihtiyaca göre belirlenen bir şeydir ve kendi ihtiyaçlarınızı kendiniz belirlemeniz. Spor yap. Ya böyle bir hedef olamaz. Bu yıl ne yapacağım? Spor yapacağım. Bu yıl ne yapacağım? Aşık olacağım. İnternet sitelerinde bu yılki hedefinin evlenmek olan kadınlar var. Buradan onlara sesleniyorum. Böyle evlendiği hedef olamaz. Ya da aşık ol. Bulabilirsem siteyi koyacağım ama kesin telif melif bir şey yerim. <laughs> Ben koymayayım daha iyi.
Bir şey olmaz bence, koyarız.
Aşık ol diye bir hedef yok. Yani bu nasıl mümkün olabilir? <laughs> Gerçekten biraz niyet ettim aşık olmaya.
Niyet ettim.
Hedef belirlemek sırasında yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi de hedeflerimizin realistik olmaması. Bu yıl çok kitap okuyacağım. Bu yıl ben 50 tane kitap okuyacağım derseniz ve 50'sini de okursanız başarmış olursunuz. Her üstüne çıktığınız kitapta sizin gücünüzün bir kanıtı daha olmuş olur. Yani hedefinizi elle tutulur bir hale getirmek sizin ilerleyen zamanlarda bunu başarıp başaramadığınızı görmeniz için çok daha önemli bir gösterge olacak. Bir sonraki verilen yanlış kararımızı da günlük tut. Hepimiz işte çocukken günlük tutardım, artık tutamıyorum. İşte bu yıl kesinlikle günlük tutacağım. Bu tür hedeflerle işin içine girişiyoruz ama günlük tutmaktan bence oldukça yanlış anlıyoruz. Günlük tutmak işte sabah 8'de uyandım. Moralim biraz bozuktu, dışarıda yağmur yağıyordu, işte sütüm sıcak gelmedi, dışarıdan kahve istedim. Kahvem böyle oldu falan feşman. Bunlar çok gereksiz ayrıntılar. Günlük tutmaktan anlamanız gereken şudur. Bugün 28 Kasım şöyle bir iş görüşmesi oldu, böyle böyle planlar aldım. Bugün işte 30 Aralık şu şu işler tamamlandı ve bunlar yapıldı. Şöyle bir planlamam vardır. Hani bir ajanda gibi kullanmak senin için daha iyi olur. Öteki türlü gereksiz kuru kalabalık ve vaktinizden oldukça çalacak da bilgi kirliliğinden başka bir şey olmayacak. En büyük saçma kararlardan biri de sabah erken kalk. Eğer seni sabah erken kaldıracak bir amacın yoksa sabah erken kalkamazsın. 2021'de mutlu olacağım. Mutlu olacağım diye bir hedef belirleyemezsin. Mutluluk bir kriter değildir. Mutluluk yaptığınız işler sonucunda elde ettiğiniz bir olgu durumudur aslında. Mutluluk gidip satın alınamaz. Mutluluk gidip bulunamaz. Mutluluk aranamaz da. Mutluluk sen neredeysen oradadır. Mutluluk orada, mutluluk burada, mutluluk her yerde var. Hey!
Viral mi aldın? Doğru söyle.
Alabilirsin. Eti bana reklam verebilirsin. Normal çalışanlar genelde işlerinden memnun olmadıklarını ve kendi işlerini kurmak istediklerinden bahsederler. Peki kendi işini nasıl kuracaksın? Ne yapacaksın? Neyden hoşlanırsın? Mesela şu da bir hedef değil. Bir kafe açacağım ya da bu bir hayal bile olamaz. Bir kafe açacağım. Ondan sonra gideceğim onu işleteceğim. Çok mutlu olacağım. İşte sabah bilmem kaçta başlayacağım. Şu insanlarla geleceğim, sohbet muhabbet edeceğim. Bu realistik değil. Gerçekten biraz düşünün. Kahveyi nerede açacaksınız? Bunun maliyeti nedir? Siz işi kıvırabilecek misiniz? Bunun bulaşıkçısı var, baristası var, garsonu var. Gelen insanlar sizin hayal ettiğiniz paraları vermek isteyecekler mi? Ya da dükkanınız, yok ufak bir dükkanım olsun diyeceksiniz de dükkanınız gerçekten fazla ufak olduğu için insanlar oturmak istemeyecek mi? Ya da büyük olduğu için bakamayacak mısınız? Ve siz gerçekten bu stresi kaldırabilecek misiniz? Stresten kaçmak için kahve açıyorsunuz ve daha çok strese giriyorsunuz. Hani bir düşünün, gerçekten istediğiniz şeyler sizin istediğiniz şeyler mi yoksa başkalarının hayallerinin size pazarlanmış şekli mi?
Çok iyiydi.
Tamam ya, var ya bu cümle için, bu video yıllarda yaptığın hatayı bu yıl yapmaman için sana bir tavsiye daha vermek istiyorum. Mutlaka bir tane ajanda kullan. Bizim yaptığımız en büyük hata ne? İşte bu renk defter çok renkli, buna ben notlarımı alayım. İşte bunun kahvesi çok güzel, bunu seyahat anılarımı yazarım. İşte bunun siyahı çok akademik duruyor, buna ders programımı işlerim. İşte bu çok pembe, buna fotoğraflarımı koyarım. Bunu yapma. Olabildiğince her şeyini bir defterde topla ve dağılma. Yoksa dağılırsan tekrar sen toparlanamazsın. Sen kendini en başta toparla. Her şeyin olabildiğince toparlayacak olursak bu yıl belirleyeceğimiz hedeflerde realistik olmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bunları mümkünse de sayılara indirgememiz gerekiyor. Mesela spor yap diye bir hedefin olmamalı. Günlük 30 dakika spor yapacağım. Bu bir hedeftir. Para biriktirmek değildir. Bu yıl işte 5000 lira biriktireceğim. Bu bir hedeftir. Aşık olacağım diye bir hedef zaten kesinlikle yok.
Bu yıl daha çok kitap okuyacağım. Bu bir hedef değil. Bu yıl 50 tane kitap okuyacağım. Bu ancak bir hedef olabilir. Her hafta düzenli olarak işte Instagram'a 3 tane post atacağım. Bu bir hedef olabilir. Böyle sosyal medya aktifliğimi daha da artacağım. Ya da bunların hepsini geçtim, belki tam tersi düşünenler olabilir aranızda. Sosyal medyayı azaltacağım bir hedef değildir. Sen bu hedefi gerçekleştirmek istiyorsan sosyal medyadan çaldığın zaman başka bir şekilde doldurman gerekiyor. Bunun sebebi de günün 24 saat ve sen bu 24 saati yaşayacaksın. Bundan kaçma şansın yok. Bunu nasıl dolduracağın senin elinde. 2 saat Instagram'da takılmayı yarım saate düşürüp 1,5 saat boyunca da boş duvara bakabilirsin. Bu da bir sosyal medya azaltma yöntemi ama sen bu azalttığında eline geçen 1,5 saatte ne yaptığın aslında senin kişiliğini ortaya çıkarıyor. Bunlar çok derin mevzular. Vallahi bir videoya sığmaz. Başlangıçlar için her zaman bir önemli tarih bekleriz. Bu haftanın başı olan pazartesi olabilir, ay başı olabilir veya en büyük yılbaşı olabilir. Yılbaşı sabahı yeni bir insan olarak uyanmayı hedefliyorsun ama böyle bir şey yok. Sen 8 saat önce yattığın kişi olarak tekrar ayağa kalkacaksın. Kendini geliştirmek istiyorsan yılbaşına değil bugünden başla. Bir sonraki videomuzda 2021 yılı hedeflerimden bahsedeceğim Gizem Adalar'la beraber. Ve bir sonraki haftada 2020 yılı değerlendirmemizi yapacağız. Bu videoları da izlemeni tavsiye ederim. Abone olur, beğenirsen gerçekten mutlu olurum. Beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsin. Hepsini aşağı yazarım. İnşallah bulabilirsem bir şekilde uyduracağım. Kendine iyi bak, görüşürüz.